Ukrayna'dan hepinize selamlar, sevgiler dostlarım. Bugün şöyle bir yerdeyim. Burası Ukrayna Kremenchuk şehrine bağlı e, şehir parkı olarak geçiyormuş burası. Gördüğünüz gibi kuşların, ördeklerin ve kuğuların bulunduğu harika bir atmosferdeyiz. Gerçekten çok güzel bir yer. Çiftler yürüyüş yapıyorlar. Çocuklar ördekleri besliyor. Gerçekten huzur dolu bir atmosfer burası. Çok hoşuma gitti burası. Burada her şey yolunda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkes mutlu, huzurlu, sakin bir hayat sürüyorlar. Hepinize Ukrayna'dan selamlar, sevgiler diliyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.